Türk savunma sanayi özel sektör tarihinde endüstriyel olarak ilk tabancayı üreten adam Nuri Killigil. Yıl 1927.
Bir yüzyıl önce tabanca mı yapıyordu Türkiye?
Bıraksalar daha neler yapacaktık kim bilir. Milli savunma davasının ilk şehitlerindendir rahmetli. Bize izin vermeyeceklerini bildiği için silahın patentini Polonya'da aldı. Savaştan sonra Almanya'da kaldı, kendini geliştirdi. Atatürk'ün öldüğü yıl dönmüştü Türkiye'ye. Düşmanın dikkatini çekmesin diye bir madeni eşya fabrikası kurdu. Asıl işi ise elbette silah ve mühimmat üretmekti.
Neredeydi fabrika?
İstanbul'da Sütlüce'deydi.
Haliç'te yani. Sonra ne oldu?
Dünyayı idare etmek üzere şekillenmeye başlayan Golyat daha ileri gitmesine izin vermedi. Önce Birleşmiş Milletler İsrail'le savaşan Araplara mühimmat satmasını yasakladı. O vazgeçmeyip gizlice satmaya devam edince 1949 senesinde fabrika patladı. İsrail'in acımasız gizli servisi Mossad'ın kurulduğu yıl. Olaya kaza diyenler de oldu, sabotaj diyenler de. Ama ortadaki gerçek Haliç'e dağılan ceset parçalarıydı. Buraya iyi bak evlat. İhmal etme, gel arada bir. Binlerce şehit yatıyor Edirne Kapı'da. Ta Çanakkale'den, Dünya Savaşı'ndan, Balkan Harbi'nden, Rus Harbi'nden. Sadece burası mı? Bu memleketin her kasabasında şehit mezarlıkları var. Her karış toprağı şehit kanlarıyla sulanmış derken mübalağa etmiyoruz. Bu ülke şehitlerin yüzü suyu hürmetine ayakta duruyor. Unutma, unutturma.